Herkese Volos'tan selamlar. Burası Volos. Osmanlıca ismi ise Golos'tur. Yunanistan'ın en eski yerleşim bölgelerinden biri olan Antik Magnesia bölgesinde yer alan bir liman şehridir. Atina'ya 327 kilometre, Selanik'e ise 207 kilometre uzaklıkta olan Volos, bölgenin başkenti konumundadır. Burası Volos'un girişidir. Volos neden meşhur biliyor musunuz arkadaşlar? Christmas geldiğinde, yani yeni yıl geldiğinde mahalleler, sokaklar, ana caddeler, her taraf masmavi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ışıklandırılıyor led lambalarla. Şimdi birazdan sizi bir araba turu yapıp merkeze götüreceğim. Düşünün, sağınız, solunuz, önünüz, arkanız, yukarıya baktığınızda hiç üşenmemişler ve masmavi ışıklarla donatmışlar. Şimdi şehrin içerisine doğru ben yürürken bu güzelliği göstermek istedim sizlere. Arabayla bir çekim yaptım ve gerçekten muhteşem. Hadi şimdi şehri gezelim. Çünkü burası çok meşhur. Genelde insanlar Christmas için, yeni yıl için bu güzelliği görmeye Yunanistan'ın dört bir yanından geliyorlar. Sizlerle ben de bunu paylaşmak istedim. Hadi şimdi birlikte izleyelim. Bu arada arkadaşlar, mitoloji olarak bahsedersek Volos bilinen ilk tarih öncesi yerleşimleri M.Ö. 7. yüzyıla kadar uzanır. Antik Magnesia bölgesi olan Volos, Yunan mitolojisinin en özgün sayfalarından bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. İsmini Pilyon'da ikamet eden rüzgarların kralı Aeolos'un oğlu Magnus'tan almıştır. Ayrıca Volos'un nüfusu 150 bin civarındadır. Şu anda merkeze girmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yukarıya baktığınızda sanki evin tavanına asılı led lambalar gibi sokakların sağ ve sol taraflarına doğru uzanan bu lambalardan bulunuyor, bu ledlerden.
Volos'un bu arada arkadaşlar elması çok meşhurdur. Burası da Volos'ta kafelerin yani merkezin, hayatın canlılığının olduğu yer. Arabayla kısa bir turdan sonra bir de size yürüyerek şehrin merkezini göstermek istiyorum.
Burası da alışveriş yapabileceğiniz, hediye alabileceğiniz dükkanların olduğu yerler. Burası da merkezde bulunan büyük kilise. Bu da bir saat kulesi. Yunanistan'ın birçok yerinde genelde İzmir'deki saat kulesi gibi saat kuleleri bulunmaktadır. Ve saat kulesinin altına Hazreti İsa'nın doğumunu simgeleyen objeler yerleştirilmiştir.
Volos Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Sokaklar o kadar temiz ve düzenli ki buraya yerli turistin olduğu kadar eğer ki Volos'u keşfettilerse yabancı turist de çok geliyor ve insan yağmuru resmen. Bu yüzden ama bu kalabalığa rağmen sokaklar çok temiz. Videomun sonuna yaklaşırken buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam sayfama abone olup ve beğen seçeneğine de basmayı unutmayın. Umarım gelecek yıl hepimiz sağlık, mutluluk, huzur içerisinde yepyeni bir yıla adım atarız. Kendinize çok çok iyi bakın. Atina'dan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Sizleri kucak dolusu selamlarla, sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi mutlu etmeyi, çevrenizdeki insanlara sizi seviyorum demeyi sakın ama sakın unutmayın.